Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Giresunlu Kedi. Bugün e, yeni bir bir blok serisine başlıyoruz. Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu mod paketi size veremem. E, T-Launcher'ın hazır olan mod paketlerinden biri bu. Quark modu falan var. Çok güzel modları var. Av. Av. Ve güzel yanlarından biri aşağı düşünce direkt ölmüyorsunuz. Size Av. E, mod paketi indirmenizi tavsiye ederim. E, Discord sunucumuza da beklerim. Arkadaşlar ve size Minecraft'ta çok kişinin bilmediği çok güzel eski bir taktik göstereceğim. Şimdi ilk seviyede taş falan yok. Hepsini elimizle kırabiliriz. O yüzden eğer bilgisayarınız F, F üçe basınca sesi falan ayarlıyorsa veya farklı bir şeylere F N F üç T yapın. Eğer sesi falan ayarlamayıp hiçbir şey yapmıyorsa, F N'e basmanın sesi falan ayarlamıyorsa normal F üç T yaparak e, tabi tıklamayı basılı tutarak yapacaksınız. Bıraktığınız anda o blok kırmaya devam edecek. Şimdi ben su içip geliyorum. Bu kırsın. Çok iyi. Bedrock gibi boşluğa blok koyabiliyorsunuz ama yarım basamaklar da kötü çalışıyor. Yarım basamaklar hemen aşağıya koyuyor. Alt tarafa. Table. Buraya bloklarımı koyacağım şimdilik. Buraya ise normal şeyler. Şimdi arkadaşlar yirmi dakika süremiz var der, derse geçene kadar. Diğer ders molasında yine ben çekerim. Belki birleştiririm, belki tekli atarım diye. Aha, seviye atlıyor. Aa, bir tane meşale gelmiş, güzel. Ağaç ben dikmeyi hiç sevmiyorum. Dikmeyeceğim o yüzden. Buradan kütük çıkıyor zaten. Ee, diyor ki ee, birinci aşamaya ulaştın. Plains yani e, Minecraft'taki ana biyom var ya, merkezi biyom, asıl biyom. E, çimenlik alan falan var. Flowers and trees grow here. Best of life.
Ağaçlar falan büyür mü bir şeyler dedi de ben çok iyi anlayamadım. Hmm. Buradan böyle geleceğim. Şimdi boşluğa blok koyarak çiftliğimizi oluşturmaya başladım. Şuraya <laughs> kapı koydum. İnekcik, seni şuraya mı alsak? Dur kapıyı açayım da girerse kapatırım. Samanım yok daha. Saman neyse geç geliyor bu mod paketi, bir tık o konuda eksiği var. Şuraya kadar koyayım. Bu uzandıkça heh, tamam kırarım. O uzana uzana gitsin, dur.
Git git sen oraya git. Girsene lan. Yine öyle bakma, inekle evlenemezsin. Hah, yürü. Buraya bir tane daha tavuk koyduk mu? Yok, bir tane daha tavuk koyduk mu? Aynen, işlem tamamdır. Heh. Bunun kafası biraz geç basıyor sanki. Şunu yiyeyim mi? Evren geçiyoruz. Çok güzel şeyler oluyor. Abi seçim de var önümüzde. Her neyse. Videomuzun konusu değil, onu boş verelim. Yer altı diyor. Evet. Taş devri gelişimimizi de yapalım. Tamam. Artık buna gerek kalmadı. Taş kazma yapacağız.
Al. Bundan iki tane çıkmıyor. Lan nasıl öldürüyor bu beni? Çok kötü kasıyor. Oha, bundan zıplayamıyor mu bu? Aha, şapkası düştü.
Ona bir sonraki bölümde devam ederiz. Şimdi şunları envanterin üstüne atacağım sadece. Bir de şunu alalım. İki tanesi pişmiş. Ee, odun, bu odun, taş, kırık taş. Şu top, şundan biraz aldım. Şu yarım basamağı da alayım. Kar. Şunun yarısını normal şey yapalım. Hatta bayağı bir yarım basamak yapayım zemin için. Buradan kaç blok uzatmışız? üç yapmışız. Burayı da üç yapalım.
Oh, yine biraz fazla yaptım. Her neyse kullanılır illaki yani herhalde. Umarım tutar, umarım tutar. Of, çok güzel tuttu, tamam. Şurası tutmazsa tüm evi yıkardım. Size şakası söylüyorum. Acaba huş yarım bloğu yapsam, dur. Belki modda vardır diye düşünüyorum. Ah be abi, yokmuş. Burayı yarım blok yapmam güzel oldu. İki buçuk blok uzunluğunda oldu. Ben zaten iki blok uzunluğundayım. Ee, ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Heh, kapı. Bari o da meşeden olsun. Dur, huş bu değil mi? Doğru, bu huş. Kapıyı açmak için sana insan çalıştıran bir demir tuzak kapısı mıydı yani? Evet, evet, bugün videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Acaba bir tane hayvan öldürsem bir şey olur mu?